Evet, en dış özetinden kim ne sen ne istiyorsun adlı video falan falan. Şimdi buradaki sonuçlara bakınca ne çıkıyor? Tabur afyon ve ticaret istiyordu. Tugay her yere kameralar yerleştirmek istiyordu. Tümen sınır ihlali yapılmamasını istiyordu. Ordu ve komutanları İsrail deniz donanmasının Karadeniz'e girmesini istiyordu. Ordu Kol ordu tarafından yönetilip işgal edilmek istemiyordu. Biz birine tecavüz edelim, ona tecavüz ettikten sonra her şey yoluna girsin ni istiyordu. Ee, bu şeylerin istekleri böyleydi. Birlik ne istiyordu? Dedim burada bölük birlik gelir sonra tabur gelir. Birlik odur, mavi birliklerden oluşur. Böyle her şey çok güzel. Ne güzel, bizim burada odamız var. Zeytinimiz var. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Onu vuruyoruz, ona kırıyoruz. Her şey böyle devam etsin istiyordu. Ee, tekrarlayacak olursam işte taburda afyon ve ticaret istiyordu. Tugay her yere kameralar koymak istiyordu. Tümen sınır ihlalleri yapılmasını istemiyordu. Kolordu İsrail deniz donanmasının Karadeniz'e girmesini istiyordu. Ordu Kolordu tarafından işgal edilmek istemiyordu. Ve ordu grubunu da sanırım ordu grubu da ordu grubu öyle yani. Yani bu yapılanmaların istek ve dilekleri öyleydi. Şimdi tabi burada eşlere racon keserek kimin istediğini yapmış olmuş oldun. Şimdi tabi burada milyon burada sizin taburu sikmiş, kolordu sizin taburu sikmiş ve sizin senin komutanlara sana emir <laughs> verdiğinde şey mi oldu? Eşlere racon mu kessin? Eşlere racon kesmek iyi bir fikir olmayabilir miydi? Ee, ne diyorsun bu konularda diyebilirsiniz. Ee, Kolordu'nun e, teknik olarak kolordu senin taburu sikmişse burada tombalacı hala hain sayıl hain veya asker sayılmazdı değil mi? Yani düz mantık olsa <laughs> başarısı sayılmaz ama sanırım çoktan da hadım edilmiş olamaz mıydı? Olur muydu? Kim kime kim küme? E, neyin içine düştün? Neyse, böyle durumlarda çocuk olmak iyi olabilir. Yani o çocuk kale alınmıyorsun. Şimdi bazen kale alınmamak <laughs> işte. Vesaire vesaire. Kim kime böyle. Bu yapılanmaların istekleri tam olarak söylediğim gibidir. Hani tekrar etsem birlik böyle her şey çok güzel. Her şey böyle devam etsin diye. E, tabur, afyon ve ticaret bizden sorulur. Biz afyon ve ticaret işlerini hallederiz. E, Tugay her yere kameralar yerleştirmek isteyenlerden oluşuyordu. Sanırım olay incele. <laughs> Her yerde kameralar olsun falan falan. Bu, bunun için e, Öyle. Tümen kesinlikle sınır ihlalleri yapılmasını istemiyordu. Kolordu İsrail Denizi'nin Karadeniz'e girmesini istiyordu ama bilmiyorum en nihayetinde bu isteğin ne, ne tam olarak hani tamam burada sanırım Gürcistan ve İsrail savaşı ayarlandı. Bu Türkiye burada Gürcistan'ı düzemedi. İsrail'e düzdürmek istiyor sanırım. Bunun yolunda İsrail donanması Karadeniz'e girmesi sanırım. Ama öyle yani. Teknik olarak e, İsra- Eşter e, İsrail'i Karadeniz'e soktu. Burada mantık olarak burada çok mantık hataları var, anladın mı? Ben mantık hataları olunca ben bu e, hemen söylerdim gerçi ama bilmiyorum. <laughs> Yani burada çok fazla bir mantık hatası var. Kim kime kim kime biraz karıştı ortalık ama <laughs> yani ya da bilmiyorum hani ya Kolordu bu mantık hatası neden olan Kolordu mu? <laughs> Yani düz mantık Kolordu bir mantık mantıksızlığa neden oluyor, anladın mı? Yani Kolordu'dan bir sıkıntı var galiba. Kolordu'dan kaynaklı bir şey var olabilir yani. Olabilir. Yani Kolordu yani bilmiyorum hani İsrail donanması Karadeniz'e girsin. Girsin. Ne olacak? Bilmiyorum yani devamını şey demiyorum. Hani burada tamam Gürcistan ve İsrail'i karşı karşıya savaştırma, bunu anlarım. Yani ama o zaman Eşter niye gidiyor İsrail sığınıyor? Gerizekalı mısın? <laughs> İşte karı işte karılar gerizekalılık var sanırım karılarda. Ama zaten vesaire vesaire yani anlatabiliyor muyum? Ben de anlamadım ama neyse dediğim gibi <laughs> alem e, bu kadınlar alem falan böyle laflar bunlar hep eşlere söylenmiştir ama la bilmiyorum yani. Yani zaten Balkanların zırhlı gemisi yoktu bir. Sanırım Balkanlarda Yunanistan'ı sikmek için zırhlı gemi isteyebilir. İki. Vesaire yani ben anlamıyorum ama istekler böyle. Kol, Kolordu İsrail donanmasını Karadeniz'e sokmak istiyordu. Ordu Kolordu'nun darbe yapmasını istemiyordu. Kol, Kolordu tarafından işgal edilmek istemiyordu. Yani Kolordu darbe yapmasını ordu. Anladın mı? Onu nereden biliyorsun? Bizim ne var valla. <laughs> E, İsrail ajan mı söyledin? İsrail ajan da öyle yani. Bu hani Gürcistan bayağı bir bombalanmış falan falan. Sonra Akdeniz'de bir İsrailli ajanla görüşecektim. O diyecekti. Gürcüler hadım ediyor onu bunu diyecekti. Sanırım İsrail askerlerini de orada hadım etmeye kalktılar falan. Olaylar çıkmış.
Gerekeni yaptık gibi dedim. Ya burada özellikle şeyin altını çizdi. Türkiye'nin dedi Gürcülerle mücadele etme gücü yoktur, yoktu dedi filan. Sanırım burada hani tamam Gürcüleri siktik ama bizim yavrumuz olacağınız o zaman. Yani bizim yavrumuz olmadığınızı mı iddia ediyorum? Hadi gidin sikin bakayım Gürcüleri. Yani burada İsrail'i boğacağım, bunu demeye getiriyordu sanırım. Çıkartabildiğim kadarı. Daha beş yaşındayım yanlış. <laughs> Özetin, özetinden geçecek olursak yani baştan bir sayayım. Birlik her şey aynen böyle devam etsin istiyordu. Sanırım burada en mutlu olan, özellikle Afyon'dan <laughs> kaynaklı en kıyak yaşayan komando abiler oldu sanırım. Bilmiyorum. Şimdi yeşilleri sanırım orada Kolordu yeşil taburları mı sikti yani, bilmiyorum, anladım yani. Öyle söyleyeyim size. Neyse, e, orada birlik bunu istiyordu. Her şey böyle devam etsin. E, tabur Afyon ve diğer ticaretlerin var olmasını, sürmesini istiyordu. Alay biz birini sikelim, onu siktikten sonra her şey yoluna girer. Sanırım en aptalı alay burada. <laughs> Tugay her yere kameralar yerleştirmek istiyordu. Tümen sınır ihlallerinin yapılmasını istemiyordu. Kolordu İsrail Deniz Kuvvetleri'nin Karadeniz'de var olmasını istiyordu. Sanırım burada niye isteyebilir bunu? Sanırım Akdeniz'deki bir başarıya mı imza attı İsrail ya da benim haberim olmadan? Şimdi biz burada ben İsrail'i o istihbaratçıyla konuşacağım ama e, bilmiyorum neler konuşacağım. Neyse, Kolordu İsrail Deniz Kuvvetleri'nin Karadeniz'e girmesini istiyordu. Ordu Kolordu tarafından işgal edilip darbeye maruz kalmamak istiyordu. Bu istekler böyleydi. Zaten bunlar en operasyonel şeydir. Ee, burada birlik olsun, birlik, tabur, alayı saymıyorum, alayı siktir. Birlik, tabur, <gasps> Tugay, Tümen e, <clears throat> ve Kolordu mu? Tabii ordu var şey. Neyse böyle yani böyle şey olaraktan. E, kıdemli subaylığım dönemimdeki tecrübelerim ve sizi haline sizi beş yaşındayken bu kıdemli subaylık yaparak edindiğim tecrübe ve bilgiler doğrultusunda ve Gürcistan meselesi mi oldu daha çok öyle diyeyim vesaire. Her halta burnunu sokan Tugaylar tarafından mı? Her halta burnunu sokan Tugaylar taburların sikilmesi, Kolordu tarafından sikilmesine mi neden oldu? E, Kolordu'yu sanırım <clears throat> O G gibi düşünebilirsiniz. A B D'deki O G'lere benziyordu sanırım Kolordular ama vesaire bilmiyorum.
Sanırım evet, yani her şeyi didiklemek isteyen Tugaylar Kolordu'nun taburları sikmesine neden olmuşlardı sanırım. Anladın mı? Yani orada Kolordu operasyon mı yaptı? Tugay'a kim öldürdün? Öldüremez kafanı değil. Böyle çarçar yapan sanırım Tugaylardı. Yani şimdi benim tabi Marmara'da bir Tugay vardı ama hani edindiğim bilgiler doğrultusunda yirmi yıl yeşil bere ve mavi bir minimum yirmi yıl görev yapmış kişilerden oluşması gerekiyordu. Benim bana gelen Tugay bilgileri doğrultusunda ama yani bilmiyorum hani çok her şeyi burnunu sokan maydanoz olan Tugayların ya da bilmiyorum tombalıcı tuzağı mı yani valla Afyon'a harcandım mı gibi bir şey mi oldu onun? Neyse en iyisi tecavüz ederek sakat bırakmak, yoksa gördüğün gibi pak hayatta kalınmıyor. Yani. Ben A B D'de sopana tecavüz ederek, tecavüz ederek her türlü sakat bırakırdım. Çok daha uzun yaşardım. Çok daha uzun keyif bakardım. Ay, gerçekler böyle.